Tabii tabii.
Ee, mesela e, kaka dedik, işte kakada kabızlık dedik. Bebekler ne zamana kadar kaka yapmazsa biz bunu anormal kabul ediyoruz? Aklıma gelen bir soru bu oldu.
Şimdi şöyle Özgür Bey, ha şöyle şimdi e, aslında anne sütü alan bebekler, hani normal teorik bilgimiz bu, bizim bu, klasik kitaplarda yer alan bilgimiz, e, üç beş gün kadar bile kaka yapmayabilir.
Ne zaman korkmamız lazım? Ne zaman size gelmemiz lazım? Hı hı. Beş güne kadar hiç kaka yapmasa da anormal değil.
Tabii aslında normal değildir.
Hmm.
Ama tabii sonuçta siz eğer çocuğun kaka yaparken bir sıkıntısı varsa, yani işte kaka sertleşmişse, e, rahat çıkaramıyorsa ve bu kaka yapmama olayı çocukta sıkıntı yaratıyorsa, e, huzursuzluk yaratıyorsa tabii ki biz hani beş günü biraz daha indir, geriye çekiyoruz.
Hmm. Geriye çekiyoruz.
Hem bebeğin hem ailenin huzuru açısından e, kakasını yapmayı sağlayacak bir takım e, ilaçlar ya da masajlar, bu tarz şeyler önerebiliyoruz, veriyoruz.
Hmm.
Ama aslında klasik bilgi beş güne kadar bebeğin kaka yapmaması aslında normal kabul ediliyor.
Hmm. O zaman birazdan göstereceğimiz gibi bebeğimizin üzerinde gösterelim mi o mesela kakasını yapamayan bir bebeğin nasıl?
Ha, gazlı bebek masajı gösterebiliriz.
Ha, gazlı bebek masajı gibi.
Tabii gösterebiliriz.
Tamam, süper olur. Peki e, annenin beslen bebeğin gazı arasındaki ilişki, yani anneye gaz yapan her türlü yiyecekten kaçınmamız gerekiyor demiştik değil mi geçen hafta?
Hı. Evet, evet.
Hı hı.
Şimdi bu hep sorulan bir şey. Ben ne yapayım da bebeğimde gaz olmasın?
Evet.
Bir kere e, her beslenmeden sonra mutlaka bebeğin gazını çıkaralım. Bu çok önemli.
Hı hı. Hı.
Gazını çıkarmadan bebeği yatırmayalım. Bebeğe çok sıkı kıyafetler giydirmeyelim ki bebeğimiz hareket edebilsin. Dolayısıyla gazını çıkarabilsin.
Doğru. Doğru.
Yani kundaklama tarzı şeyler yapmayalım.
Hı.
Bizde e, hassasiyet yaratan, bizde gaz yapabilecek yiyeceklere karşı uyanık olalım. Ya da bazen bizde yapmayabilir, bebeğimizde yapabilir. Yine ona da hani dikkat edebiliriz.
Ne yiyorsak bebeğimize gaz oluyor, biraz dikkat edelim.
Aynen öyle.
Hı.
Bebeğimizde ne yiyorsak bebeğimiz huzursuz oluyor. O yiyeceklerden kaçınalım. Çünkü böyle hani şunu söyleyebilirim rahatlıkla. Mesela kafeinden kaçınalım.
Hı.
Kafein huzursuzluk ve gaz yaratabilir bebekte.
Hı.
Bundan kaçınalım.
Anneler kahve içmesinler. Nescafe kahve.
İçmesinler mesela, evet, ya da çay ya da kola.
Hı hı. Çok güzel. Çok güzel.
Bunları içmesinler, direkt içmesinler zaten.
Hı.
Ama mesela inek sütü. Ee, bazen inek sütü alerjisi olabiliyor bebekte ve annenin e, içmiş olduğu o inek sütüne karşı bile alerji oluyor. Ama hemen inek sütü alerjisi diye düşünüp hani sütü kesmek de çok doğru değil. O yüzden biz burada hani bir basamak şeyi uyguluyoruz.
Doğru.
Önce hani vücudumuza olmazsa da olmaz, e, fark etmez ya da yerine başka bir şeyler koyabileceğimiz besinleri çıkarıyoruz. Daha sonra daha hani şey olan, e, elzem olan besinleri diyetten çıkarıyoruz.
Hı.
Biz özellikle kafein, yani işte çay, kahve, kola, bundan kaçınalım.
Çok güzel. Zaten sigarayı, alkolü hiç söylemiyoruz.
Yani çikolata reflü yapabiliyor mesela, bebekte de yapabiliyor.
Hı hı. Hı.
Ondan zaten diğerlerini hiç söylemiyoruz tabii, hiç söylemiyoruz.
Hı. Tabii bir de böyle bu ünlü bakliyatlar var değil mi? Ee, soğuk süt bakliyatlar, soğan var.
Mesela evet tabii soğan, e, pişmemiş sarımsak soğan, mesela çok soğan yedirirler.
Hı hı.
Şey olsun diye, e, süt yapsın diye ama maalesef gaz yapabilir.
Hı hı.
Ama yani bütün bu e, bakliyatların ve e, sebze meyvelerin e, gaz yapıcı etkisi kanıtlanmamış.
Hı hı.
Yani bazı çalışmalar evet gaz yaptığını göstermiş ama bir, diğer bir takım çalışmalar hayır gaz yapmıyor demiş. O yüzden biz hani çok net de zaten şöyle şöyle diyemiyoruz.
Mümkün olduğunca deyip değil mi? O şekilde bırakıyorum.
Evet, aynen öyle. Bir de çok önemli bir şey daha var. Özellikle bu kolik ağlaması için söylüyorum.
Lütfen buyurun.
Ee, biz çocuk hekimleri ve çocuk e, yani hekimlerinin yapmış oldukları çalışmalar, e, dünya çapında yapılan çalışmalar, araştırmalar göstermiş ki stresli e, annelerin bebeklerinde kolik sorunu, yani ağlama sorunu daha fazla yaşanıyor.
Araştırmacılarla. Hmm. Hmm. Artık stres çağımızda değil mi? Her yere sirayet ediyor. Bebeğe de ediyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. O yüzden özellikle e, annelerimiz rahat olsunlar.
Hmm.
E, mutlaka kendilerine hani babalarımız yardımcı olsunlar, <laughs> şöyle söyleyeyim.
<laughs> Evet, e, babalar, e, anneleri bebek bakımında yalnız bırakmayın diyoruz. Görüyorsunuz o stres, yani anne tamam bebek içeriden çıkıyor ama hala o bağ devam ediyor.
Aynen. Evet.
Annenin streslenmesi demek bebeğin de streslenip sizi uyutmaması demek oluyor.
Kesinlikle.
Tekrar size geri dönüyor bu olay.
Neden? Çünkü stresli annenin e, bir takım işte adrenalin vesaire gibi hormonları da fazla olacaktır.
Evet.
Dolayısıyla emzirmeyle o bebeğe geçebilecektir.
Doğru.
Bebeği de huzursuz edecektir. Yani direkt, çünkü anne hala o bağı devam ettiriyor bebeğiyle.
Evet, evet. Emzirme bir tür göbek kordonunun neredeyse belli bir miktarı.
Emzirme, tabii tabii. Tabii aynen öyle. Bir de zaten bebek iki yaşına kadar hani psikolojik olarak da annesiyle kendini aynı varlık gibi görüyor. Annenin üzgün olması, annenin yüz göz hareketlerinin değişmesi sanki hani ona yapılmış bir şey gibi algılıyor.
Evet, yayın öncesinde konuştuk değil mi? Yani üzgün olan anneyi teselli ediyor bebek.
Aynen öyle, tabii tabii.
Kendisi diyormuş gibi.
Aynen öyle. O yüzden e, o onu huzursuz edebiliyor. O yüzden e, mutlaka hani annelerimizin de kendini e, rahatlatacak bir takım aktivitelere ihtiyacı var. Mümkün olduğunca yardım alsınlar. E, arada bir dışarıya çıksınlar, bir nefes alsınlar, dinlensinler. Ben bir bayan e, olarak ve yeni anne olmuş <laughs> biri olarak söylüyorum.
Ve yeni anne olmuş. <laughs>
Buna ihtiyaçları var. Bu bebeğe pozitif olarak geri dönecektir.
Mükemmel şeyler anlatıyorsunuz. Harika. Yani hiç kesmek istemiyorum. Ee, ancak Arife Kurt adlı hastamız geçen hafta bize bir soru sormuş. Bu arada tabii sorularınız geliyor bana. Burcu Hanım ve Funda Hanım'ın soruları bana geldi. Bunları da elimizden geldiği kadarıyla e, Doktor Hanım'a, e, Güler Hanım'a ben ileteceğim. Peki şöyle demiş Arife Kurt. Bebeğim ilk iki üç ay sürekli benimle yattı. Şimdi ayırıyoruz. Odasında yatmıyor. Yanıma almak zorunda kalıyorum. Ne yapmalıyım demiş. İlk iki üç ay kadar sürekli kendisi de yatmış hastamızın bebeği. Şimdi ayırmakta herhalde zorlanıyor. Ee, buna da biraz geçen hafta değinmiştik ama biraz çok kısa değinir miyiz?
Evet. Evet. Tabii. Şimdi e,
Ne kadar yanında yatsın, ne zaman ayırsın, ayırmak için ne yapsın?
şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii aslında hani direkt yanında yatırmak çok doğru bir şey değil.
Aynı yatakta hemen yanında.
Aynı yatakta yan yana yatmak çok doğru bir şey değil. Ama yakınında yatırmak doğru bir şey.
Hmm.
Özellikle ilk altı ay e, anne ile bebeğin aynı odada. Bu konuda da çok çelişkili şeyler var. Yani işte bazı mesela psikiyatristler hemen direkt ayırın falan diyor. E, kimisi de ama hani son dönem psikiyatristler öyle söyleyeyim, e, aynı odada yatmayı e, daha uygun görüyor.
Hı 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 hı.
İlk altı ay aynı odada yatmak ve altı ay civarı da bebeği kendi odasına ayırmak doğru bir şey.
Hı. Başka bir odaya ayırmak gerekiyor.
Aslında henüz geç kalmış değil annemiz.
Değil mi? İlk iki üç ay demiş kendisi.
Evet, evet.
Yani hala aynı odada aslında yatmaları. Yani tam yanından biraz daha başka yakında başka bir oda.
Tabii, tabii, tabii. Evet, kendi yatağının içine, hani bebeğin de güvende olabileceği, annenin de daha huzurlu uyuyabileceği.
Hmm.
Çünkü annenin uykusunu da e, değiştirecektir. Uyku kalitesini de etkileyecektir bebeğin yanında olması.
Doğru. Doğru.
Her an düşebilir, üzerine basabilirim, şöyle olur, böyle olur.
Üzerine mi basacağım, düşecek mi? Hmm.
Yani bir takım düşüncelerle çok zaten e, sürekli bölünen bir uyku <laughs> çok kaliteli.
Yaşamış gibi anlatıyorsunuz doktor hanım.
<laughs>
<laughs> Çok güzel. Evet, aynen öyle hakikaten.
Çok kaliteli olmayacaktır. O yüzden hani şöyle yapabilir, şimdilik yanına bir yatak alıp her bebek istediğinde kucağına alıp ama tekrar yerine koyarak bir süre bunu sağlayıp daha sonra yavaş yavaş o süreyi uzatarak bunu yapabilir.
Evet. Hmm. Hı hı. Peki. Ee, tabii devam edeceğiz ancak kısa bir reklam aramız var. Ee, reklamlardan sonra hem sorularınıza devam edeceğiz hem de bebeğimiz üzerinde bu anlattıklarımızı tekrar uygulamaya çalışacağız. Ee, bekliyoruz efendim. Reklamlardan sonra buradayız. Görüşmek üzere. Unutmayalım, erken teşhis hayat kurtarır.